Sevgili kovalar, bu hafta itibariyle siz de haftaya güzel bir giriş yapıyorsunuz. Hafta sonuna doğru keyifli zamanlar yaşayacaksınız ama haftanın geneline bakalım şimdi. Haftanın genelinde çarşambaya kadar özellikle özel hayatınızla alakalı problemleri çözüp bir karara ulaşmış olacaksınız sevgili kovalar. Çarşambaya kadar biraz duygu durumunuzda hala geçtiğimiz haftanın kalıntılarını hissedebilirsiniz ama çarşambadan sonra güzel bir enerjiyle devam edeceksiniz haftaya. Hafta sonu itibariyle İkizler Burcu'na geçecek olan güneşin etkisiyle birlikte hayatınızda keyifli bir dönem başlıyor. Çünkü sizin grubunuzdan olan arkadaşınız olan İkizler Burcu'na geçen enerji sizin de hanelerinize birazcık daha böyle hissettirecek. Bu da demektir ki özel hayatınızla ilgili önemli kararlar ve de bu döneme kadar yapmak istediğinizde yapamadığınız seyahatler, görmek istediğiniz yerler, sürekli arzu ettiğiniz seyahatinizde hafta sonu gerçekleştirebilirsiniz. Sürpriz gelişmeler söz konusu olacak. Kalbi boş olanlar bu dönemlerde aşık olabilirsiniz ama retroda Merkür unutmayın, yirmi dört Mayıs'tan sonra kararınızı verin ama küçük flörtleşmeye gökyüzü müsaade ediyor. Evlilik kararı almak hayatınızda yeni başlamış ilişkiler, retro öncesinde başlamış ilişkilerinde e, güzel e, enerjisi devam ediyor ve sizler de evlilik, söz, nişan, birlikte yaşamak, hayatı birlikte göğüslemek adı altında her türlü kararı alabilirsiniz sevgili kovalar. Ama tabii ki e, siz de yapacağınız tek şey yükseleniniz ve ay burcunuza dinlemek olacak. Oradan alacağınız küçük tüyolarla haftayı güzellikle analiz edebilirsiniz. Güzel bir hafta, keyifli bir hafta, değişik bir hafta, değişikliklere müsaade eden bir hafta. Bence bu haftaya ayak uydurun ve hayatınıza değişikliklere artık müsaade edin.